Arkadaşlar hepinize merhabalar. Matematiğin İlacı AYT kitabında integralin birinci testini sizler için çözmeye çalışalım. Birinci soruda diferansiyellerinden hangileri doğrudur diye bize sorulmuş. Birinci öncülde arkadaşlar y eşittir x kare artı x olarak verilmiş. Bakın y'nin x'e göre türevini alırsam biz bunu da şöyle dy bölü dx şeklinde gösteriyorduk. Burada x'e göre türev aldığım zaman bize 2x artı 1'i verecektir. Şöyle içler dışlar çarpımı yaptığım zaman dy eşittir 2x artı 1 çarpı dx şeklinde gelecektir. Burada da dy eşittir 2x artı 1 çarpı dx şeklinde verilmiş. O zaman birinci öncül için doğrudur diyoruz. İkinci öncülde ft fonksiyonu t küp olarak verilmiş. Burada diferansiyel aldığım zaman arkadaşlar yine bize türevini almamız istenmiş aslında. Şöyle gösterebiliriz. Bakın d diyorum. Şöyle ft eşittir diyorum. Burada türevini aldığımız zaman arkadaşlar 3 çarpı t kare çarpı yanına ne getireceğiz? Dt. Çünkü t'ye bağlı türev aldığımız için bunu göstermek için dt şeklinde gösteriyoruz. O zaman ikinci öncülde de 3t kare artı 3t kare dt şeklinde verilmiş. İkinci öncülde doğrudur diyebiliriz. Üçüncü öncülde z fonksiyonu u'ya bağlı bakın. Burada her iki tarafın diferansiyelini aldığımız zaman bize neyi verecektir arkadaşlar? Dz ifadesi eşittir diyorum. Bakın burada u'ya göre türev alırsam 2u çarpı burada da yanına u'ya göre türev aldığım için du şeklinde göstermem gerekir. Dz eşittir 2u du şeklinde gelecektir. O zaman üçüncü öncül için de doğrudur diyorum. Doğru cevabım 1, 2, 3 olacaktır. İkinci soruda fx fonksiyonu verilmiş, ifadesinin diferansiyeli aşağıdakilerden hangisidir diye bize soruluyor. Burada arkadaşlar türev alacağımız için ilk önce fx'i bir düzenlemek istiyorum. Bakın biz fx'i şöyle yazabiliriz. Üslü sayılardan buradaki ifademi x üzeri eksi 1, buradaki ifademi de x üzeri eksi 2 şeklinde yazabiliriz. Şimdi diferansiyelimizi alalım. Dfx diyorum. Karşı tarafında türevini aldığımız zaman arkadaşlar eksi 1 başa gelecektir. Eksi 1 çarpı x üzeri kuvvetini biraz azaltırsam eksi 2 gelir. Burada ise eksi 2 başa geldiği zaman eksi eksi artı yapacağı için yani artı 2 çarpı x üzeri eksi 3 ifadesi gelir. Çarpı diyoruz, yanına da dx ifadesini eklemeyi unutmayalım. Şimdi buradan sonra tekrar düzenleyelim ifademizi. Buradaki ifademiz eksi 1 bölü x'in karesi gelecektir. Artı buradaki ifademiz de 2 bölü x üzeri 3 şeklinde gelecektir. Çarpı diyorum. Şöyle dx'imizi de yazalım. Bakın arkadaşlar burada payda işlemesine gidelim. Şuradaki ifademizi x ile çarparsak buradan düzenlediğimiz zaman bize eksi x artı 2 bölü x küpü verecektir. Çarpı diyorum, dx'imiz var. Şıklara baktığımız zaman doğru cevabımızın C seçeneği geleceğini söyleyebiliriz. Üçüncü soruda integrallerinden hangileri doğrudur diye bize sorulmuş. Minik bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. İntegral x üzeri n çarpı şöyle dx şeklinde verildiği zaman burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Kuvvetimizi 1 arttırıp kuvvetimizi tekrar bölüyorduk. Yani x üzeri n artı 1 bölü N artı 1 artı diyorduk. Bir de burada belirsiz integral olduğu için c sabitini eklemeyi unutmuyorduk. Hemen o zaman birinci öncüle baktığımız zaman bakın şöyle düşünebiliriz. 3 çarpı x üzeri 0 çarpı dx'miş gibi düşünebiliriz. Burada kuvvetimizi 1 arttırdığımız zaman 3 çarpı x üzeri 1 kuvvetime tekrar bölüyorum. Bakın şurası 1 gelecektir. Artı bir de c sabitimiz vardı. Burayı gelin tekrar düzenleyelim. 3x artı c şeklinde olacaktır. O zaman birinci öncül için doğrudur diyebiliriz. Bakın burada da aynı şekilde kuvvetimizi 1 arttıracağız ve arttırdığımız sayıya böleceğiz. Yani 4 çarpı x üzeri 4 kuvvetimi 1 arttırdım. Bölü arttırdığım sayıya böldüm. Artı bir de neyimiz vardı? C sabitimiz vardı. Şimdi buradan da şuradaki 4 ile 4 birbirini götürürse bu ifadeyi de düzenlersek x üzeri 4 artı c gelecektir. Yani ikinci öncül için de doğrudur diyebiliriz. Bakın arkadaşlar burada da yine kuvvetimizi 1 arttıracağız. Kuvvetimizi 1 arttırdığımız zaman 3 çarpı x üzeri 3 bölü 3 gelecektir. Artı burada da kuvvetimi 1 arttıracağım. X üzeri 2 bölü 2 gelir. Eksi bakın burada da eksi 1 çarpı aslında x üzeri 0'mış gibi düşünebiliriz. Yani 1 çarpı kuvvetimi 1 arttırdım. X üzeri 1 bölü 1 artı bir de c sabitimiz vardı. Hemen sadeleştirmeleri yapalım. Bakın buradaki 3 ile 3 sadeleşsin. 4 ile şuradaki 2 sadeleşirse 2 kalır. Buradaki herhangi bir sadeleştirme yapamayacağız. Tekrar düzenlersek burayı da <clears throat> x küp artı 2 tane x kare eksi x artı c ifadesi gelecek. Burada da arkadaşlar 3. öncülümüzün de doğru olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız 1, 2, 3 gelecektir. Dördüncü soruda ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Burada bir hatırlatmayla başlayalım arkadaşlar. D bölü dx integral fx çarpı dx ifadesinin arkadaşlar biz buradaki fx ifadesine eşit olacağını biliyoruz. Şimdi birinci öncüle baktığımız zaman aslında şunu yapıyoruz. İlk önce fonksiyonumuzun x'e göre bir integralini alıyoruz. Sonra bu aldığımız yani integral aldığımız ifadenin tekrar x'e göre türevini alıyoruz. Burada arkadaşlar biz fx'e eşit olacağını söylemiştik. İçerideki ifadeye direkt eşit olacağı için birinci öncül için doğrudur şeklinde yorum yapabiliriz. İkinci öncüle baktığımız zaman bakın burada ilk önce içerideki ifadenin bir integrali alınmış. Sonra tekrar diferansiyeli yani türevini alıp yanına bir dx ifadesi eklememiz gerekir. Ya da şöyle düşünebiliriz. Buradaki integralle diferansiyel birbirini götürecektir. Yani türev aldığımız zaman sadece x eksi 1 bölü x dx ifadesi kalacaktır. O zaman ikinci öncül için de doğrudur diyebiliriz. Üçüncü ifadede integral dx küp ifadesinin eşiti sorulmuş. Burada arkadaşlar şöyle düşünebiliriz. Bunun türevini almamız istenmiş. Bakın türevini aldığımız zaman şöyle alt tarafa yazmak istiyorum. Şöyle gelecektir. İntegral 3x kare dx ifadesi gelecektir. Burada da şöyle integral aldığımız zaman ne yapıyorduk? Kuvvetimizi 1 arttırıp kuvvetimizi tekrar bölüyorduk. Kuvveti 1 arttırdığım zaman x üzeri 3 bölü 3 Artı şöyle bir c sabiti gelecektir. Burada da 3'ler sadeleştiği zaman x küp artı c gelir. Yani 3. öncül içinde doğrudur diyebiliriz. Burada ise direkt diferansiyel almamız istenmiş. Bu ifadenin diferansiyelini aldığımız zaman arkadaşlar bize 2x çarpı dx'i vermesi gerekirken bize burada 2x artı c şeklinde verilmiş. O zaman 4. öncül için yanlıştır diyorum. Doğru cevabım 1, 2, 3 olacaktır. 5. soruda fx fonksiyonu verilmiş. Buna göre ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar ilk önce ters fonksiyon almayı bir hatırlatalım. Örneğin fx fonksiyonu şöyle ax artı b bölü cx artı d şeklinde verildiği zaman bize f fonksiyonunun tersi sorulursa ne yapıyorduk biz? Buradaki x'in önündeki katsayı ve şuradaki sabit sayımızın yer ve işaretlerini değiştiriyorduk arkadaşlar. Hemen o zaman değiştirelim. Yani eksi dx artı b bölü cx eksi a şeklinde olması gerekir. O zaman biz f fonksiyonu gelin şurada bir düzenleyelim. Bakın burada fx'i şöyle düşünebiliriz aslında. X eksi 1 bölü 0 çarpı x artı 2 şeklinde. Burada x'in önündeki katsayı 1, sabit terimimiz de 2. O zaman f ters x için biz şunu söyleyebiliriz. Bakın eksi 2 olarak yukarıya gelecektir. Yani şöyle eksi 2x eksi 1 bölü buradaki 1 de işaret değiştirecektir. Yani şöyle eksi 1 şeklinde. Bu ifade arkadaşlar eksiyi şöyle yukarıya dağıttığımız zaman f ters x ifadesini biz şöyle 2x artı 1 şeklinde bulmuş oluruz arkadaşlar. Hemen o zaman burada yerine yazalım. Bakın integral şöyle diferansiyelini yazdım. 2x artı 1 şeklinde yazıyoruz. Burada diferansiyel aldığımız zaman arkadaşlar integralini tekrar yazdım. 2x'ten 2 gelecektir. Sabitin türevi 1 olduğu için hiçbir şey 0 olarak yazdım. Çarpı burada dx'imizi yazıyoruz. Şimdi 2'nin aslında integral 2 dx ifadesi bize sorulmuş. Burada da arkadaşlar integralini alırsam şöyle x üzeri 0'mış gibi düşünebilirim. Yani x üzeri 0 çarpı dx. Kuvvetimi 1 arttırdım. Bakın kuvvetimi 1 arttırsam 2 çarpı x üzeri 1 bölü 1 artı bir de c sabitimiz vardı. Düzenlediğimiz zaman burayı 2x artı c şeklinde gelecektir. Doğru cevabımız A seçeneği gelir. 6. soruda eşitliği veriliyor. Buna göre f1 değeri kaçtır diye sorulmuş. Bence arkadaşlar burada her iki tarafın türevini almalıyız ki bu integral ifadesi kaybolsun. Yani integrali götürelim. Her iki tarafın şimdi türevini aldığımız zaman bakın burada integral gidecektir. Yani ifadem x çarpı fx olacaktır. Burada da türevimizi aldığımız zaman 3x kare artı 2x ifadesi gelir. X gördüğümüz yere gelin 1 yazalım. Burada x gördüğümüz yere 1 yazarsak 1 çarpı f1 ifadesi eşittir. Burada 1 yazarsam 3 artı 2'ye eşit olur. Topladığımız zaman bize f1 ifadesi 5 olarak gelecektir. Doğru cevabımız B seçeneği olur. 7. soruda fx fonksiyonu verilmiş. Buna göre f türev 5 değeri kaçtır diye soruluyor. Bu soruda birazcık uzatacağım ama arkadaşlar elimiz alışması açısından bence iyi olduğunu düşünüyorum. Bakın ilk önce burada diferansiyel aldığımız zaman aslında ifademiz şuna dönecektir.
Burada diferansiyel alırsam 6x eksi 4 çarpı şöyle dx ifadesi gelir. Şimdi buradan sonra bu ifadenin integralini alacağız. İntegral alırken şöyle fx'imizi de yazalım. Bakın kuvvetimizi 1 arttırıp kuvvetimize tekrar bölüyorduk. Yani 6 çarpı burada x üzeri 1 olduğu için x üzeri 2 bölü 2 diyeceğiz. Eksi burada aslında 4 çarpı x üzeri 0'mış gibi düşünürsek kuvvetimizi 1 arttırırsak 4 çarpı x üzeri 1 bölü 1 artı integral aldığımızda belirsiz integral olduğunda bir de c sabitimiz vardı arkadaşlar. Şimdi buradan sonra tekrar düzenleyelim. Bakın düzenlersem buradaki 6 ile 2 sadeleştiği zaman 3x kare eksi 4x artı c ifadesi gelecektir. Aslında burada bakın integralle buradaki diferansiyel birbirini götürdü. Sadece c sabiti gelmiş oldu. Bize f türev 5 değeri sorulduğu için tekrar bu ifadenin türevini almamız gerekiyor. Hemen türevini alalım. F türev x ifadesi bakın buradan 6x eksi 4 gelecektir. C sabit sayı olduğu için türevi 0. X gördüğümüz yere 5 yazarsak 6 kere 5 30 eksi 4'ten doğru cevabımızı 26 olarak bulmuş oluruz. 8. soruda integralinin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Burada arkadaşlar kuvvetimizi 1 arttırıp kuvvetimizi tekrar bölüyorduk. Bakın o zaman x karenin kuvvetini 1 arttırırsam 2 artı 1'den 3 bölü 3 gelecektir. Eksi burada ise 4 çarpı x üzeri 1'di. Kuvvetimi 1 arttırırsam x üzeri 2 bölü 2 gelecektir. Eksi burayı da şöyle düşünebiliriz. 5 çarpı x üzeri 0'mış gibi. Kuvvetimizi 1 arttırırsak 5 çarpı x üzeri 1 bölü 1 gelecektir. Artı belirsiz integral olduğu için bir c sabitimiz vardı arkadaşlar. Burayı da şöyle tekrar düzenleyelim. Bakın 1 bölü 3 çarpı x üzeri 3 gelecektir. Eksi buradaki 4 ile 2'yi sadeleştirirsem 2 çarpı x kare eksi 5x artı c şeklinde gelir. Şıklara baktığımız zaman doğru cevabımız B seçeneği gelecektir. 9. soruda integralinin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye bize sorulmuş. Burada arkadaşlar kök x ifadesini ben şöyle düzenlemek istiyorum. X üzeri 1 bölü 2 eksi 1 çarpı şöyle dx şeklinde düzenleyebiliriz. İntegral alırken arkadaşlar biz kuvvetimizi 1 arttırıp tekrar o kuvvete bölüyorduk. Yani 1 bölü 2'ye 1 eklememiz gerekecek. Bakın burada 2 kere 1 2, 1 daha eklersem 3 olur. İntegral alırsam burada arkadaşlar yani x üzeri 3 bölü 2 bölü 3 bölü 2 ifadesi gelecektir. Eksi buradaki ifademizi de şöyle düşünebiliriz. Eksi 1 çarpı x üzeri 0. Kuvvetimi 1 arttırdığım zaman arkadaşlar eksi yani şöyle 1 çarpı x üzeri 1 bölü 1 ifadesi gelecektir. Artı c sabitimiz vardı. Burayı da şöyle tekrar düzenleyelim. X üzeri 3 bölü 2 bölü. Bakın şuradaki ifademi ters taklattırdığım zaman yani 2 bölü 3 ifadesi gelecektir. Eksi buradan x ifadesi gelir. Artı bir de c sabitimiz vardı. Şıklara baktığımız zaman doğru cevabın A A seçeneği geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. 10. soruda integralinin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Burada arkadaşlar f fonksiyonunun iki kez türevi alındığı için biz bir kez integralini alırsak bize f türev x ifadesi gelecektir. Artı bakın burada kuvvetimizi bir arttırıyoruz. 2 çarpı x üzeri 2 bölü 2 artı bir de belirsiz integral olduğu için c sabitimiz vardı. Buradaki 2'ler sadeleşirse aslında ifademiz f türev x artı x kare artı c ifadesi olacaktır. Şıklara baktığımız zaman arkadaşlar doğru cevabımızın C seçeneği geleceğini söyleyebiliriz. 11. soruda integralinin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye bize sorulmuş. Bence arkadaşlar ilk önce buradaki ifadeleri düzenleyelim. Bakın şöyle integral x üzeri eksi 2 artı buradaki ifademi de şöyle 1 bölü 2 çarpı kök x'i biz şöyle x üzeri 1 bölü 2 şeklinde yazabiliyorduk. Yukarıya aldığımız zaman ise x üzeri eksi 1 bölü 2 ifadesi olacaktır. Şöyle çarpı dx'imizi de ekleyelim. İntegral alırken kuvvetimizi 1 arttırıp kuvvetimizi tekrar bölüyorduk. Burada arkadaşlar kuvvetimi 1 arttırırsam eksi 2'ye 1 eklersem x üzeri eksi 1 bölü şöyle eksi 1 gelecektir. Artı bakın buradan 1 bölü 2. Bunun kuvvetine 1 eklersem arkadaşlar yani 1 eksi 1 bölü 2, 2 kere 1'den 2 1 çıkartırsam bize yine 1 bölü 2 verecektir. O zaman x üzeri 1 bölü 2 bölü kuvvetime tekrar böldüm 1 bölü 2 geleceğini söyleyebilirim. Artı bir de c sabitimiz vardı. Burayı şöyle tekrar düzenleyelim. Bakın burada x ifadesi aşağı inecektir. Kuvveti eksi olduğu için yani eksi 1 bölü x gelecektir. Artı burayı da düzenlersem 1 bölü 2. Bu ifadeyi şöyle ters taklattıralım arkadaşlar. Bu ifademizi de şöyle kök x şeklinde yazalım. Ters taklattırırsam buradan 2 gelecektir. Artı c. Buradaki şu 2 ile 2 sadeleşirse tekrar düzenlediğimiz zaman arkadaşlar şöyle eksi 1 bölü x artı şöyle kök x artı c ifadesi gelir. Şıklara baktığımız zaman burada da D seçeneğinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. 12. soruda integralinin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Burada arkadaşlar içerideki ifadeye baktığımız zaman çarpımın türevinden hatırlamamız gereken yani fx çarpı gx'in türevini bilmemiz gerekiyor. Bakın burada birincinin türevi çarpı ikinci artı diyoruz. İkincinin türevi çarpı birinci şeklinde. Buradaki ifademizi aslında şöyle düzenleyebiliriz. İntegral fx çarpı gx'in türevi çarpı dx şeklinde düzenleyebiliriz. Burada integralle türev birbirini götürdüğü zaman arkadaşlar yani şöyle bir ifade gelecektir. Fx çarpı gx artı bir de belirsiz integral olduğu için c sabiti gelecektir. Şıklara baktığımız zaman doğru cevabımızın B seçeneği geleceğini söyleyebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.